Yeah, but at some point they should ask, right? If you go to another city.
I think so.
Komple ıslandım. Evet, bir nevi Amazon'a girdim şu anda. Şimdi Peru topraklarına ayak basacağız. Ben burada size çekim yaparken düşmezsem. Thank you. Bastım. Bakın bastım. Şu an Peru topraklarındayım. <laughs>
You don't need a translator for that.
Yeah, you got it ya.
Wow.
Oh, you're worse than me.
Yeah, I got a brunt. So, but it will cool. It's cooling you down a bit.
Evet, önümdeydi arkadaş, komple ıslandı, o benden beter durumu.
De la comunidad, mi nombre es Ángel.
I have Chris, mucho gusto.
Ángel.
Me llamo Martín.
Ángel.
Gracias. Mucho gusto.
Margarita, mucho gusto.
Gracias.
Vámonos.
Let's go. The local guide from the community.
Por allá cortamos.
Evet, buradaki yerel rehberimiz olacak. Eline aldı bıçağı.
Cortamos unas varitas por allá porque está muy, muy charco el camino para poder uno detenerse, sí, para poder uno caminar.
¿Qué es eso? Ah, para caminar. Una ayuda.
Okay.
Por allá vamos a
Batonlarımız. How do you feel? Excited?
Yes. And ben çok mutluyum. Çok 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 mutluyum.
Martin çok mutlu.
<laughs> Mutlu.
Before, the community actually was living here at the edge of the Amazon, but because of the strong current and the water level rising, they literally it took away the ground from their feet. Like the community was just <laughs> slowly disappearing into the Amazon, and they had to move, and they then split their community into two parts that now live in like different parts of the more away from the water. <laughs> They're in total like 100 and ¿cuántas personas?
168.
Like 178 people. They didn't really have any work here, like they couldn't get money any other way. So the route, I think we will walk on it. It was before, it was like a airplane platform for, yes, that.
Runway.
Burada suyun ulaştığı seviyeyi görüyormuşuz. Bakın şurası. Wet season'da, yani ıslak, yağmurlu sezonda. Şimdi size biraz kokain bilgisi verelim. Önceden buranın yerli halkı Escobar'la birlikte çalışıyormuş. 2005'te devlet, yani hükümet buraya geliyor. Ne oluyor burada diye burayı bir dağıtıyor. Ne yapıyorlarmış burada? Tabii kokain yetiştiriyorlar ama esas olay pistler yapıyorlar, uçak pistleri. Bu pistlere sürekli uçak indirip kaldırıp kokain taşıyorlarmış. Artık güya yok fakat bu tabii ki resmi dokümanlara göre muhtemelen hala ticareti devam ediyordur.
Y a Leticia también queda muy lejos y más cerca nos toca porque por eso todo lo siembran ellos.
Bilmiyorum, bilmiyorum.
Yerliler burada bu şekilde yetiştirdikleri, şöyle göstereyim size. Pek çok meyve, işte muzlar vesaire yetiştiriyorlar ve bunu Puerto Nureño muydu neydi, <laughs> kaldığım yer var ya, orada satıyorlarmış. Kış geldiği zaman, kış burada kış demeyelim de işte yağmur sezonu geldiği zaman buralara kadar su geliyormuş ve tekrardan daha da bereketli bir şekilde bunlar büyüyormuş arkadaşlar. Ne güzel ne güzel bereketli topraklar.
Yeah,
It's not spicy.
it's actually one of the few things that to grow all kinds of vegetables, but
Deniyoruz.
Yeah, why?
you would think because the forest is so rich and abundant.
It's so too many minerals.
Bizim kırmızı bibere benziyor ya, tatlı tatlı.
No, it's the opposite. It's really poor in
Nasıl taze.
Really?
nutrients because of the rain washes everything away, and
Kıtır sesini duyuyor musunuz?
Aha.
also the little bacteria and fungus and dissolve.
Bu ağacın ismi Capirona'ymış. Bakın şöyle, <laughs> pardon. Endüstriyel bir ağaçmış. Çok hızlı büyüyormuş. Karbon için kullanılıyormuş. Ayrıca ev yapımında kullanılıyormuş. İçinde özel bir yağı varmış. Sinekler fena ısırmaya başladı. Üstüme uzun kollu bir şey giydim şimdi.
Sí, es de la estructura para que ellos crecen bonito.
Kaşınıyorum gene.
El palo macho.
Yeah, this tree is called
Ağacın güzelliğine bak.
El capinorín.
Paloma.
¿Qué significa? ¿Qué significa?
Palomaça.
El palo macho ese significa las aletas como un aviso.
Un
Como un aviso.
aviso.
¿Qué es eso?
Se corta un palo de un, esto de aquí sirve como para un aviso cuando uno se está perdido en la selva.
Yeah,
Bu ağacı da şu amaçlı kullanıyormuş yerlileri. Olur da kaybolurlarsa vurduklarında çok akustik bir ses çıkarıyormuş. Şu an burada çok anlayamadım ben ama belki gecenin karanlığında falan böyle daha sessizlikte daha net belli oluyordur. Rehberimiz vurdu çünkü. Öyle ses çıkartıp bulunmak için kullanıyorlarmış.
Una vez lo
Cítrico es sí, pero sí es bueno. Mira.
Gracias. Böyle bir şey deneyelim. Sıkıp suyunu içecekmişiz.
sour.
Not my fruit.
I like it.
Yeah, really?
No, my fruit.
I really like sour.
Okay.
Ekşi ekşi. Uf, nasıl güzel.
Take them all.
Su seviyesi buralara kadar yükseldiği için bakın mesela sebzeleri böyle bu ayakların üstüne koyuyorlar. Çünkü yağmur sezonunda su buralara kadar geliyormuş. Evler aynı şekilde böyle bu ayakların üstünde. Yani daha fazla yükselirse gitti. Ama yükselmiyormuş işte, bu şekilde zemine oturtuyorlar ki sular altında kalmasın. Bunların içinde de arı varmış. Bal üretiyorlar. Evet, they're coming out.
Çok fazla yaklaşıp çekim alamayacağım. Bir de araya yedirtmeyelim kendimizi sineklerden sonra.
Entonces cuando ya venimos,
Burası mesela Escobar'ın uçakları indirdiği yer, bir pist yani. İmiş zamanında. Vay arkadaş vay. Cali'den, Cali Kolombiya'daki şehirlerden bir tanesi, yine büyük şehirlerden bir tanesi. Öğrencileri çağırmışlar. Bu evi onlar boyamışlar. Karşılığında da nasıl sebze yetiştirilir, işte platano falan nasıl yetiştirilir onu öğretmişler çocuklara. Öyle bir proje yapılmış. Çok hoş değil mi? Dev bir futbol sahası var burada. Bölgedeki en iyi futbol sahasıymış. O yüzden farklı komünitelerden de buraya gelip futbol maçı yapıyorlarmış. Komüniteler arası kapışma oluyormuş yani. <laughs> Ay senin güzelliğini yerim ya. Hey. <laughs> Hello. Hola. No. <laughs> Buenas.
Cuidado mi carro.
Pardon. Pardon.
Mi carro no tiene luz.
<laughs> Çok komik ya. Araba diyor. Işıkları yok diyor. Burada ne arabası? Ne arabası? Ay medeniyetten tamamen uzak burası ya. Şahane. Bu ağaçta da muchilera dedikleri bir kuş çeşidi yaşıyor. Bakın yuvalarını görebilirsiniz. Erkekleri bu kuş tipinin çok tembelmiş. Bütün işi dişiler yapıyormuş. Gidiyormuş yemek getirme etme. Erkekler o uçanlı etrafta gördükleriniz dişiymiş genelde. Bilmem bu size bir şey çağrıştırdı mı? <laughs> Tamam be, kızmayın kızmayın. Devir değişiyor. Neyse ki çok şükür değişiyor. Bundan sonrası çok fazla sinek olacakmış.
And don't touch the trees and follow him where he's going.
Ormana giriyoruz. Hiçbir şekilde ağaçlara dokunmayın diyor ve rota dışına çıkmayın diyor.
Don't go somewhere else.
Tehlikeli diyor çünkü çok fazla böcek oluyormuş, sinek oluyormuş.
What? Yeah, and he will show us some different medical plants as well that they are using traditionally.
Hepimiz sürünüyoruz şu anda. <laughs> Bu tür sularda timsah oluyormuş.
que son sus hábitats de ellos.
Bu bölgede varmış timsah.
Sí, ellos están debajo.
Ama daha çok gece görüyormuşuz. Gece dışarı çıkıyorlarmış.
No, no. Bueno,
Evet bro.
estudiar mucho y que es muy bueno esto de aquí.
Durduğumuzda durum bu.
Por eso nos dijeron para cuidarlo esto.
Sineklerden asla durulmuyor. Dev gibiler ve haşat ediyorlar.
Todo lo que es remedios medicinales de la selva, para uno cuidarlo.
Bu ağaçtan kendilerine şifa niyetine içecek yapıyorlarmış. İçine ginger, işte zencefil, bal, limon da koyup Covid'e karşı bununla korunduklarını söylüyor rehberimiz. <laughs> Of. Okey, geliyor. Woohoo! <laughs> It's fun. Şunun muhteşemliğine bakın.
Sí, por eso le voy a decir del árbol, cuántos años tiene.
It's really impressive.
Entonces de ahí sale con la otra y nos vamos de una porque muchas, muchas antenas ya.
Wow.
El árbol pues se llama ojé. ¿Sí? Se llama ojé.
Yeah, it's not
Bu karıncalar deli. Ben size diyeyim.
Look here, wait, I show you, I show you.
Bu ağaca tırmanıyorlar. Arkadaşım ya az dinlenin, hiç durmuyorlar. Hiç. Martin de burada bir şeyler keşfetme peşinde. Martin, what did you see there?
Ben çok korkmak.
Korkma. <laughs> Get out of there.
<laughs>
Get out of, what are you doing there?
Ben eve gidiyorum şimdi.
Evet. <laughs>
<laughs>
Martin zor anlar yaşadı ağacın kovuğuna girerek. <laughs> Şunu söyleyebilirim ki ormanda olmaya bayılan ben. 2 saattir yaklaşık yürüyoruz. Tamam şahane ama yeter. Yeter, ben böyle ısırılmadım. Acayip, acayip, acayip. Yani burada video çekerken parmaklarımın üstündeler sürekli. Kapattım ben. 3 saatlik yürüyüşümüz bitti. <laughs> Evet, son anda böyle bir cinnet haliydi. Yeter artık çıkayım diye ama günün sonunda bakarsanız bu da deneyimin bir parçası. Amazon ormanlarında öyle sineksiz yürüyecek değiliz herhalde. Çok güzeldi. Çok güzeldi. Ben ya işte şimdi burada arkadaşlardan bazıları şey diyor. Hiçbir şey görmedik. Böyle daha <clears throat> bir takım hayvanlar görmek istiyorlar tabii. İşte kurbağa gördük, sloth gördük, örümcek gördük. Ne bileyim gördük yani bolca sinek <laughs> gördük. Karıncalar gördük. Hiç yok ya. Benim için mühim değil arkadaşlar valla. Yani görsem güzel olur. Görmediysem de o ormanın içinde yürümek zaten benim için özellikle bu yürüyüş o dev gibi ağaçların arasında yürümekti. Yani o yüzden önemliydi ve keyifliydi. Çok güzellerdi. Çok güzellerdi. Şimdi bir şeyler yiyeceğiz, dinleneceğiz. Soyundum gördüğünüz gibi. Yanıyorum. O sıcakta üstüne her yerine boynuna falan dolayıp yürümek kolay iş değil. Şimdi dinleneceğiz ama. Sonra pirana avlamaya gidiyoruz. Bu da yürüyüş sonrası üstümün başımın hali. Heh. Komple çamur. Yüzümü gözümü bilmiyorum. <laughs> Hiç bu kadar büyüğünü gördünüz mü? Dev. Bu da guayaba'ymış.
Son guayabas colombianas.
Colombianas.
Sí, por eso son grandes.
Okay. Ah, okay.
Sí, y las guayabas que uno se siembra son pequeñas, son comunes de aquí mismo, que uno se siembra. Pero estas de aquí son colombianas que nos mandan para hacer jugo.
Kolombiya meyvesiymiş. Tadıyoruz.
The seeds of these ones, so that they can give the tourists fruit juice. <laughs>
It's good.
Yo voy a ver la
You like it this time?
Yeah.
hoja grande, la Victoria.
Yeah. It's okay.
It's okay.
A la Victoria.
Yeah.
Martin like it. <laughs>
Vamos, vamos.
Ah, usted también. Bueno.
Çok iyi ya. Meyveleri çok iyi. Şimdi size tuvaletleri göstereceğim ve elimizi nasıl yıkadığımızı. Öncelikle elimizi buradaki kaplardan su alıp dökerek yıkıyoruz. Musluk falan yok. Tuvalete gidiyoruz. Yine tuvalete buradaki sularla döküyoruz. Tuvalette tata bu. <laughs> Nasıl? Simpatiko, değil mi? Peru'dan ayrılıp Kolombiya topraklarına geçme vakti geldi. Birkaç saat dinlendik, odalarımıza çekilip şimdi pirana kovalamaya gidiyoruz.
Wow, So this is the Lago de Tarapoto.
Şu anda karşımızda gördüğümüz yer Tarapoto Gölü olarak geçiyor. Burada koruma varmış. Buradaki doğal yaşamı tehdit edecek davranışlar olmasın diye böyle bir kontrol noktası koymuşlar. Burası keşfedildiğinde Çevreden çok fazla insan gelmeye başlıyor buraya. Peru'dan, işte Brezilya'dan. Ve balık çeşitliliği inanılmaz fazlaymış. Böyle suyun üstü hop hop oynuyormuş yani, öyle söyleyeyim. Hatta ilk gelenler anakonda var zannetmişler ve sonra geri dönmüşler. Sonra daha kalabalık bir grup halinde geldiklerinde keşfetmişler ki balık kaynadığı için suyun altı, suyun yüzeyi oynuyor.
The most beautiful place I've ever fished.
Su seviyesini şurada görüyor musunuz?
Are you a fisher?
I enjoy fishing, yeah.
Şurası.
Yeah.
Nasıl yükseliyor görün.
I've only
Was? <laughs>
Martin, <laughs> is there anything that you want to say to us?
What did you say?
Is there...
good vibes bring good luck.
<laughs>
For sure, yeah. Anlamıyorum.
Anlıyorsun.
Anlamıyorum. Yok, yok, yok şey.
Yok. Yok şey, çok şey.
Yok.
Yok. <laughs> Okay. And what was the word that you learned, Margarita? Do you remember?
Ashk.
Yes! <laughs> Evet, pirana peşindeyiz şu anda.
My
Bakalım pirana yakalayabilecek miyiz?
Tienes que estar muy atentivo, ¿eh?
You're doing good.
Okay, vamos a probarlo.
right.
Sí, un poco saltar, ¿no?
What's this? You see them bite.
What's that? Ah. Yeah.
Right.
Oh. Bize hiçbir şey yapmazmış, ısırmazmış. Hey, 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 hey!
Hey, first one. <laughs>
Wow.
Don't ever do this again.
Wow. Es lindo.
Piranayı suya geri attık.
Oh, look. Catfish.
Ah.
A comber eating a catfish.
And is eating a fish.
Wow, that's really cool.
Are you sure it's a catfish?
Yeah, that's a catfish.
<laughs> Evet, burada gözlemleyebiliyoruz. Ay ya. Vallahi götürüyor balığı.
Tiny.
Hey, hey, don't say that. The guy never wants to hear that.
<laughs> Evet, Joe da yakaladı. Yeah.
Ah, se fue.
And they bark. Honk, honk, honk.
Yeah.
Was heißt beißen auf Spanisch?
Yeah, show me again.
Morder.
It's little teeth.
Dişlerini.
Morder, okay. Oh, no sabía.
You want
Aa, gözler nasıl açık. <laughs> So you're gonna cook it and eat?
to? Maybe I find his father, and then, or his mother, and then do this.
<laughs> Maybe, okay. Okay, bu çok küçük, evet. Annesini babasını bulursak anca diyor. Evet, suya attık gene.
Bu arada burada pirana yeniyormuş.
No,
Böyle büyük olanlarını yiyorlarmış yani, bayağı bildiğiniz balık gibi.
no, no vale la pena.
Balık zaten kendisi.
Yeah.
Şimdi anlatıyor arkadaşlar kendi ülkelerinde nasıl olduğunu. Mesela İngiltere'de balık tutmak yasakmış. Yani avlanmak yasakmış. Sadece yani bu tür tatlı suda yasakmış. Denizde avlanabiliyormuşsun. Tatlı suda balık tutabiliyormuşsun ama yemek için değil. Sadece keyif için.
Ah, I didn't realise.
Ve kanca şeklinde değilmiş oltanın ucu.
But well, the one that I have is too small to eat.
O yüzden de balığa zarar vermiyormuş.
Just an idea we had now.
Yasakmış yani.
Something they usually do.
İsviçre'de de kesinlikle yine yasak olduğunu söyledi Martin. <laughs> I'm translating. İsviçre'de de durum şöyleymiş ki bayağı bir İsviçre is Switzerland.
Svizzera, Svizzera.
<laughs>
Ben Fakir is Switzerland.
İsviçre'de de şu şekildeymiş. Lisans alman gerekiyormuş ve her balığı tutamıyormuşsun. Bayağı böyle uzmanlaşman gerekiyormuş. O yüzden de çok zor, hiç tutma daha iyi diyor arkadaş burada Martin. Burada şimdi şey diyoruz, ne kadar keyifli, sessiz, sakin, huzurlu bir ortam, müthiş. Ah, hakikaten öyle. Şimdi oltayı da size göstereyim detaylıca nasıl bir şey olduğunu. Olta dediğimiz bildiğiniz sopa <laughs> ve tavuk derisiyle avlanıyoruz şu anda. Bakın böyle.
Oh.
Ağaçların üstünde hep maymunlar zıplıyor. Sürekli görüyorsun. Ya bulunduğumuz yere baksanıza ya. Acayip, acayip güzel. Okay, I'm going.
Aha. So. Esta abbiamo una sequenza.
Su şahane. Tam gün batımında girmek daha da şahane.
No, this shoulder's gonna pop.
Ne soğuk ne sıcak.
I broke this shoulder, so I can only lift with this one.
Hatta bence ılıktan daha sıcağa yakın diyebiliriz.
Just grab my hand.
Amazon'da yüzmedim demem.
There's more.
Takes a long, long time to recover from it.
Yeah, well, 10 years, still not recovered.
Wow.
And then I broke my ankle in two places 6 months ago.
Gökyüzünün renklerine baksanıza ya.
No.
Şimdi timsah görmek için yavaş yavaş kıyıdan ilerliyoruz. Gece daha çok çıkıyorlarmış ortalığa çünkü.
Oh, that's so beautiful.
Ay yes.
Cool.
Ha, gözleri nasıl parlıyor? Gözüküyor mu şu parlayan şey? Gözleri. Kuşun cinsini bilmiyorum. Bir sürüler.
Don't on my back. It's okay, it's on me now.
Okay, let's go.